Herkese merhabalar, ben Yüksel. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bu videomuzda Astra'nın mini buff'ı, Ranked'a gelecek olan değişiklik ve Arcane'in ikinci sezonu hakkındaki o küçük haberlerden bahsedeceğim sizlere. Ardından da oynanış klipleriyle videoyu sonlandırırız. Böyle bir ortaya karışık video olur. Yani haber isteyene haber, oynanış isteyene oynanış tarzında bir video olacak. Öncesinde son videodan savaş bileti kazanan arkadaşı görüyorsunuz. Siz de bu videodan savaş bileti kazanmak istiyorsanız videoyu beğenmeyi, videoyu yorum bırakmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Sonuçları yine ilerleyen videolarda açıklarım. Aynı zamanda siz de hızlıca ve ucuza Valorant puanı almak istiyorsanız Class Game'den alışveriş yapabilirsiniz. Class Game'in linki de hem açıklama kısmında hem de sabitlediğim yorumda. Evet, ilk olarak Astra'nın mini buff'ından bahsedelim. Bu değişiklik henüz oyuna gelmedi. yedi nokta sıfır beş güncellemesiyle birlikte oyuna eklenecek. Astra astral forma geçtiği zaman, yani o yıldızlarını bırakma formuna geçtiği zaman etrafındaki, yani e, vücudunun, fiziksel vücudunun etrafındaki sesleri duyamıyordu. Artık astral formdayken karakter etrafındaki sesleri de duyabilecek. Bu da hani ses kasma açısından gerçekten güzel bir değişiklik, mini bir buff olmuş. Astra'ya önemli değişiklikler gelmişti. Bu tarz bir küçük dokunuş da bence gerçekten önemli bir dokunuş bu arada. Güzel oldu. Hatta olayı daha iyi anlamanız adına Riven Valorant'ın paylaştığı görüntüyü de paylaşayım sizlerle. Durum bu şekilde, mini buff diyorum ama info alma açısından bence gerçekten önemli bir değişiklik. Ranked'da ne gibi bir değişikliğimiz var bundan bahsedeyim. yedi nokta sıfır beş güncellemesi sonrası gelecek bu değişiklik. Yücelik ve üstü oyuncular artık plat ve üstüyle partiye girebilecek. Bu tabii ki de hani duo girmelerde öyle aman aman etki yaratacak bir şey değil ama beşlilerde etki yaratacak bir durum. Yani örnek vermek gerekirse Immortal'lar demirlerle girip rankını yükseltebiliyordu. Radiant'a kasabiliyordu. Hani Ascendant yücelik oyuncular altınlarla girebiliyordu vesaire. Bu tarz partiler yedi nokta sıfır beş güncellemesi sonrası oluşmayacak. Hani sizin rankınız yücelik veya üstüdür ama arkadaşlarınız platın altındadır. Atıyorum altındır, silver'dır, yani gümüştür, bronzdur vesaire. Bu arkadaşlarınızla birlikte bir lobi oluşturamayacaksınız. Yani beşli giremeyeceksiniz. Bu değişiklik sadece dereceli de geçerli bu arada. Hani diğer oyun modlarında herhangi bir etkisi olmayacak tabii ki de. Bu da bir şekilde beşli girip yapılan boostları engelleyecek bir durum aslında. Hani çünkü bu gerçekten bir sistem açığıydı ve Immortal üstü oyuncular böyle çok düşük rütbelerle beşli girip çok rahat bir şekilde Radiant kasabiliyordu. Bu durumu ortadan kaldırmak istemişler kısaca. Son olarak da aybaşı League of Legends Leaks and News sayfası Arcane'in ikinci sezonuna dair bir tarih bilgisi paylaştı bizlerle. Bunun bir shorts'unu da paylaşmıştım ama bu videoda da bahsetmek istedim. Tencent Video V-Vision konferansında yapılan açıklamaya göre Arcane'in ikinci sezonu iki bin yirmi dördün dördüncü çeyreğinde, yani iki bin yirmi dördün Ekim-Aralık döneminde, yani Ekim'de de başlayabilir, Kasım'da da başlayabilir, Aralık'ta da başlayabilir.
Bu dördüncü çeyrek döneminde başlayacakmış ikinci sezon. Hani tabii ki aksilikler çıkabilir, plana uyulmayabilir, ertelemeler yaşanabilir ama şu an için açıklanan tarih bu şekilde. Ben o kadar fazla League of Legends oynamama rağmen Arcane dizisini gerçekten çok beğenmiştim ve ikinci sezonunu da bekliyordum. Valorant oyuncuları bundan ne gibi yani etkilenebilir hiç LoL ile alakanız yoksa? Arcane'in birinci sezonu döneminde bir etkinlik bileti ve Arcane seti oyuna eklenmişti. İçerisinde Şerif bulunan bir set. Belki yani ikinci sezon zamanı da buna benzer bir etkinlik, buna benzer bir set gelebilir. Aynı set döner mi? Bence dönmez ama daha farklı, daha yeni bir şey görebiliriz. Evet, bu durumda bu şekilde. Genel olarak benim bahsedeceğim haberler böyle. Neler düşünüyorsunuz? Düşüncenizi yorumlar kısmında belirtmeyi, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bundan sonrası da yeni sezon öncesinde, yani geride bıraktığımız sezondan topladığım kliplerle bir oynanış bölümü olacak. dört beş dakika tahmini tutarım diye düşünüyorum. Yani gerçi zaten siz şu an ne kadar tutacağını görüyorsunuzdur. Her neyse, lafı da daha fazla uzatmayayım. Gerisi için iyi seyirler. Kendinize iyi bakın.
Birini buldum.
Yakın yakın olabilir, dikkat.
Uyusun da
Ama Spike niye burada?
Tarek bitti.
Bana heal lazım. Aldı.
Sarmal bomba yolda.
Lan kim vurdu lan sana?
Sarmal bomba çıktı. Dolduruyorum.
Gel gel gel. Gidiyorum ben, dönüyorum dönüyorum.
Yüksel Toksöz.
Bir düşman kaldı.
üç.
Yüksel abi gel gel.
Burada burada burada.
B dönüyorum direkt. üç beşsiniz. üç beşsiniz. Vuramadım.
Kaldı.
Helal.
Ay.
Spike B'de düştü.
Çık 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 çık.
Uçunlar.
Bir düşman kaldı.
Yüksel abi.
Ölüm sende güzel.
Sarmal bomba yolda.
Bir düşman kaldı.
Helal, o da orada.
O da orada.
Helal bir Yüksel abi.
Bomba çıktı.
Aşkım eline sağlık.
C'de düşman var.
O nasıl bir vuruş ya?
Sarsılacak.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bitti gitti.
Solunda biri.
Bir düşman kaldı.
Üçü gitti.
Tek tabanca.
Böyle olur işte.
Spike B'de düştü.
Bir tane Heaven.
Bir düşman kaldı.
Heaven'da. Allah.
Ucuzcu.
Helal.
Tam isabet.
Bir düşman kaldı.
Etti. Spike bende. Ultim hazır.
Altı nerede?
Son otuz saniye.
Alarm botu çıktı. Tarek gitti. Geri sayım başladı.
Tüm tuşlara bir basıp bölüm geçmeye çalışıyorum.
Buldum. Botumu kırdılar. Bak taretimiz gitti. Sarmal bomba... Bölge temiz. Sarmal bomba çıktı.
Tek tabanca.
Çüz. Ultim hazır.
Spike A'da düştü.
Ananı avradım.
Bir düşman kaldı.
Ben one hit.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ah lan.
Ya bilmiyordum oğlum bir mermim olduğunu ya.
Tek tabanca.
Aa. Ben de bilmiyordum bu arada.
Sage tamam. Düşman yerde.
Bir düşman kaldı.
Abi ne yapıyorsun?
Spike A'da düştü.
Geri sayım başladı.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Düşman yerde.
Backside'e yürür.
Bölge temiz.
Ok niye kırmızı görünüyor?
Sarmal bomba yolda.
Yarılamadı.
Tek tabanca.
Oy.
Nice.
Odaklandığım iyi oldu.
Eline sağlık abi.
Hocam.
Raise out.
Open door, open door.
Um.
Affedersin.
Bir düşman kaldı.
Doğruda bu da.
Ne yapıyor?
At şurayı popu. O Reyna ne yapıyor?
Dolduruyorum.
Kapı fetişi var bu insanların ya.
Evet. Ağır hem.
Perdoname, mi reina.
Başarılı. Spike yerleştirildi.
Both on side.
Kabusa gömülün. Gözcü yerleştiriliyor.
Hocam beni baitle bir...
Biri kutuda abi galiba.
Ya reload
Biri de ağaçta, biri ağaçta.
Çanta yolda.
Ananı
Ayakta kalan son Bir düşman kaldı.
seksen altı o.
Ultim hazır.
Var. Helal.
Nice guys, G G.